Böyle bir şey yok. Mantarlar sağlam veya değil ama manzara süper. Manzara süper. Şöyle bir yaklaşayım. Bir iki resim alıp tekrar devam edeceğim çekime. Çok harika bir şey. Geçen haftaki ikinci kar yağışından sonra hava durumu -11'e düşmüştü köyümüzde. İşte onun ardından bugün yine 4 Aralık 2023 Pazar, dayanamadık. Bizde bildiğiniz gibi mantar hastalığı var. Geldik yine mantara. İşte ormanda karşımıza çıkan ilk görüntü. Bir yerden ben de çekeyim. İşte devasa kanlıcalar. Var mı böyle güzel manzara? Şöyle açtıkça altındaki güzellikler çıksın. Sağlam mantara da benziyorlar. Evet şöyle. Yani bugün hiçbir şey çekmesek, şu mantarları çeksek yeter, değer yani. Hayatımda böyle şu şekilde mantar görmedim. Bu da gördüğüm en güzel görüntü. Çok harika bir mantar ya. Böyle insan hemen kesmek istemiyor. Şöyle kıyamıyorsun bir yerde. Mümkün olduğu kadar dipten alalım. Tamam. İşte olay bu. Adam bulmuş. Sepete zor sığacak. Öyle 5 tane olsa sepetimiz olacak yani. Şu mantara bak. Şuna yaklaşalım. Şöyle yaklaş mantara, yaklaş. Mantarın böyle dibine yaklaştıkça şöyle yakın görüntü çok daha farklı oluyor. Dediğim gibi mantarlar sağlam. Mantarlar sağlam. Görüldüğü gibi. Sığmadı bile. Şöyle koyalım o zaman. Tamam.